Hepinize merhaba arkadaşlar. ECRİN KERİM kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne deniyoruz? Bugün arkadaşlar çikolata leblebi deniyoruz, değil mi Kerim?
Evet.
O zaman arkadaşlar açıp geliyorum. Evet arkadaşlar açtım. Kerim başlatmış. Aç elini. Aç elini.
Tamam yeter, bekle.
Arkadaşlar şu şekilde. Ay. Böyle. Deniyorum. Geri geç. Bu arkadaşlar içinde leblebi var. Dışta süt çikolatalı. Sütlü çikolatalı. Ben beğendim. Sen?
Ben de.
Puanım 10.
Benim de.
Yoklukta gider arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunun fiyatı 20 liraydı. Kerim sen beğendin mi? Bu arada arkadaşlar bunu A101'den aldık. Gerçekten arkadaşlar ben A101'den alınmış. Ne yapıyor? 9 ya. Evet arkadaşlar almanızı tavsiye ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Böyle değişik şeyleri denememi isterseniz aşağı yorumlara yazın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.